F E T, Field Effective Transistör, alan etkili transistör diğer bir ismiyle. Resimde görüldüğü üzere gate, drain ve source ayaklarından meydana gelmekte. Drain ayağı ortadaki ayağımız, aynı zamanda buradaki soğutucu kısmı da aslında drain ayağına bağlıdır. Birçok güç devresi uygulamasında orta ayak genelde lehimlenmez. Buradaki soğutucu kısmından lehimleme ve yapıştırma veya ekleme ve temas yüzeyi oluşturulur. F E T, çıkış akımının bir elektrik potansiyeli tarafından kontrol edildiği bir transistördür. Yani B J T transistörlerden sonra daha gelişmiş bir transistör modelidir. B J T transistörlere göre yüksek giriş empedansına sahip, tek kutuplu, gerilim kontrollü bir elemandır. Elektrik alanı prensiplerine göre çalıştığında alan etkili transistör olarak söylenir. B J T transistör ile F E T'in bağlantı ayaklarına bakıldığında kolektör, drain, base, gate, emitter, source olarak isimlendirilir. Gelişen ihtiyaçlara bağlı olarak ve analog ve dijital devrelerde ise güç dengesi amacıyla MOSFET, metal oksit semikondüktör F E T, yani metal oksit yarı iletken F E T çeşidi üretilmiştir. F E T transistörün kendisi bir çeşit olarak J FET olarak isimlendirilmiştir. F E T transistörler N kanal ve P kanal olmak üzere iki şekilde üretilmektedir. N kanal transistörde bir N maddesinin yüzeyine P maddeleri yapıştırılarak oluşturulur. Yine aynı şekilde P kanal F E T'imiz ise bir P maddesinin yüzeyine N maddesi yapıştırılarak elde edilir. Polarmalandırılması yani çalıştırılabilmesi için N kanalda gate source arasında negatif yöne bir kaynak bağlanmalı, P kanalda ise pozitif yöne bir kaynak bağlanmalıdır. Bu şekilde bağlandığında N kanal polarizasyonda source'dan drain'e doğru bir akım akışı olur. P kanal polarizasyonda ise yine drain'den source'a doğru bir akım akışı olacak. Proteus üzerinde bir uygulama yaparak bu polarizasyonları sizlere gösterelim. P kanal bir F E T kullanarak bir yükü kontrol edeceğiz. Bunun için ben bir tane motor, D C motor, bir hücresel batarya, F E T'in girişine çeşitli voltajlar verebilmek için dört kademeli bir anahtar ve bir de F E T'i açıp kapatmak için bir tane switch ekledim. Şimdi bir P kanal F E T transistörünü de kütüphanemden bu listeme ekleyeceğim. P tipi olarak iki N yirmi altı sıfır sekiz kullanacağım. üç yüz miliwattlık iki yüz santigrat dereceye dayanabilen bir P kanal F E T bu. OK'ye bastım. Bu bir J FET aynı zamanda. Yani şöyle F E T'in kendisi aslında artık J FET olarak isimlendiriliyor. Ve diğer çeşidi ise diğer çeşidi daha geliştirilmiş şekilde ise MOSFET olarak isimlendiriliyor. Yani F E T'i J FET ve MOSFET olarak iki çeşit olarak düşünebiliriz üretim teknolojilerine bağlı olarak. Devremizi kuralım. F E T transistörümü şu şekilde yerleştiriyorum ve buna bir tane yük bağlayacağım. Yük olarak motor kullanacağım. Girişten voltaj değerlerini değiştirerek akım değerlerini değiştireceğiz. Motorumuzu bir besleme kaynağıyla beslememiz gerekiyor. Çok hücreli bir batarya olan şöyle on iki voltluk bir batarya kaynağı buraya ekledim. Buradan geçen akımın nasıl değiştiğini gözlemleyebilmek için de ölçü aletleri kısmından bir tane ampermetre alacağım. Ampermetremi aldım ve bunu artı tarafı benim besleme kaynağının artı tarafına gelecek şekilde buraya yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra gerekli bağlantılarımı yapıyorum.
Şöyle daha düzgün olması açısından yukarıya taşıdım. Bir de toprak bağlayacağım her bir birime. Burada kaynağımın eksi tarafına da bir toprak bağladım. Şuradaki bağlantımızı da tamamlayalım. Şu anda F E T'in yük kontrolü için gerekli devremiz kuruldu. Şimdi sıra geldi. Buna çeşitli voltajlar vererek nasıl yük kontrol ediliyor, akımın geçişi nasıl kontrol ediliyor bunu göstermeye. Bunun için de ayarlı bir güç kaynağı tasarlayacağım. Ayarlı güç kaynağı için burada Cell isimli pilimizi kullanacağım. Bu pilimizi çeşitli voltaj değerlerine ayarlayıp burada ayarlı güç kaynağını oluşturacağım. Şöyle bir tane bir buçuk voltluk, hepsi bir buçuk voltluk ama biz bunların voltaj değerlerini tek tek ayarlayacağız. Her bir pilimizin voltaj değerlerini çeşitli değerlere ayarlayacağım. Öncelikle birincisini sıfır nokta beş volt yapacağım. İkincisini bir volt yaptım. Üçüncü batarya kaynağımı da üç volt yapacağım. Dördüncüsünü de altı volt yapacağım. Yani dört kademeli ayarlı bir güç kaynağı oluşturmaya çalışıyoruz. Bunu bu şekilde oluşturduktan sonra alt kısımların hepsini şasi, şasiye vereceğiz. Yani toprağa bağlantısını yapacağız. altı, üç volt ve bir volt ve sıfır nokta beş volt olmak üzere çıkışlar verecek güç kaynağımız. Güç kaynağımız için bu batarya hücrelerini bu şekilde bağladım. Hemen bir toprak bağlayalım. Burada bir komutatör switch dört kademeli bir anahtar oluşturmuştum. Bu dört kademeli anahtarımı da şu şekilde buraya bir yere yerleştirmek istiyorum güç kaynağı devresi için. Evet, dört kademeli anahtarın birinci kademesinde, ikinci kadememde bir volt, üçüncü kadememde üç volt, dördüncü kadememde de güç kaynağımın altı volt üretmesini istiyorum ve bunları sırasıyla buraya ekleyeceğim. F E T'in çalışmasını tamamen durdurabilmek için şuraya bir tane anahtar bağlıyorum. Bunları bağladıktan sonra güç kaynağımın çıkış voltajlarını görebilmek istiyorum. Bunun için de şöyle bir şey yapacağım. Güç kaynağımı bir miktar sola alıyorum. Bir miktar sola aldıktan sonra hemen buradan D C voltmetre alacağım. Evet, D C voltmetre. D C kaynak için A C ampermetre seçmişiz yanlışlıkla. Bunu siliyorum. Üzerine sağ tuşla iki kez tıkladığınızda hızlı bir şekilde silinecektir. Buraya D C ampermetre bağlamamız gerekiyor. Artı tarafı yine bataryanın artı tarafına gelecek şekilde bağlantımı gerçekleştiriyorum. Güç kaynağımın voltaj değerini görebilmek istiyorum demiştim. Görebilmek için de switch'in burasına voltmetremin artı tarafını bağlamamız yeterli. Ve ölçü aletimin alt tarafına da bir toprak bağlayacağım ki eksi tarafı toprakta olsun. İsterseniz bunu buradan buraya da bağlayabilirsiniz. Hatta o şekilde yapalım. Daha iyi anlaşılsın.
Biraz da sağ alalım. Artı polarizasyonu görünsün şuradaki. Bunu yaptıktan sonra şu şekilde. Buradaki güç kaynağımın nasıl çalıştığını gözlemlemek için önce bir simülasyonu çalıştıralım. Güç kaynağı tasarımımız nasıl olmuş? Şu anda herhangi bir F E T tarafına bir enerji vermedim. Önce güç kaynağının çalışmasını görelim. Şu anda sıfır nokta elli volt kademesinde. Bakın sıfır nokta beş volt. Çeviriyorum bir volt kademesinde. Çeviriyorum güç kaynağım üç volt kademesinde. Çeviriyorum altı volt kademesinde. Buradan da bir çıkış vereceğiz. Şöyle bir uzatıyorum. Yani buradan çıkışı verdik. Nereye vereceğiz? F E T'in girişine. F E T'in girişine bağlantısını gerçekleştirdik. Bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra hemen bir simülasyonu çalıştıralım. Simülasyonu çalıştırdım. Tabii ki devremize hala bir enerji verilmiş durumda değil. Enerjiyi vermek için de burada bunu açabilirsiniz. Burada tabii devreyi çalıştırdığımızda hiçbir enerji verilmemiş olmasına karşın, hatta şuradaki bağlantımızı da gerçekleştirmemişiz. Hemen onu da gerçekleştirelim. Hiç enerji verilmemesine karşın elektrik motorunun hafiften ara sıra döndüğünü görebilirsiniz. Bunun sebebi çıkıştaki kaynaktan gelen akıma bağlı olarak belli bir sızıntı akımı oluşturması. Yani sıfır volttayken bir akım geçişi meydana getirmekte ve yine de burada çalışmakta. Yani çok az bir akımdan dolayı buradaki de bizim motorumuz dönmekte. Şimdi enerjiyi güç kaynağından verelim. Veriyorum. Görüldüğü üzere enerjiyi verdiğim anda şu anda altı volt kademesinde. altı volt kademesinden üç volt alıyorum. Motorumuz daha da hızlandı. bir volt kademesini aldım. Motorumuz daha da hızlı dönmekte. Gördüğü üzere sıfır nokta beş volt aldım. Motorumuz daha da hızlanmakta. Ve burada akım değişimini de gözlemleyebiliyoruz. Akım değişimini daha iyi gözlemleyebilmek için ampermetremi amper kademesinden miliamper kademesine alıyorum. Miliamper kademesindeyken tekrar simülasyonumu çalıştırıyorum. Ve şu anda sıfır nokta beş voltta ve kadememi voltajı artırdıkça şunu gözlemleyebilirsiniz. F E T'in geçirdiği akım azalmakta. Yani çıkışına bağlı yük daha yavaş çalışmakta görüldüğü üzere akım da dört yüz iki miliamperde. Bakın voltajı bir miktar düşürdüm. üç volt, altı volttan üç volta getirdim. Yani şu bataryaya getirdim. Bu durumdayken fareyi de hareket ettirirsem tabii ki motorun dönüşünü tam gözlemleyemiyoruz. Proteus'tan kaynaklanan bir durum. Proteus'ta simülasyon çalışırken faremizi, klavyemizi bırakmamızda fayda var gözlemleyebilmek için. Evet, görüldüğü üzere altı yüz yirmi dokuz miliampere çıktı. Tekrar yedi yüz seksen bir miliampere çıktı ve motorum daha hızlı dönmeye başladı. Yani voltajı düşürdükçe akım geçişi artmakta. Voltajı artırdıkça, buradaki gate'e bağlı olan voltajı artırdıkça akım değeri azalmakta. Yani gate ile source arasındaki voltaj değerini düşürdükçe daha fazla akım geçirmekte. Voltaj değerini artırdıkça ise daha az akım geçirmekte görüldüğü üzere. Bakın altı volttayken dört yüz iki miliamper, üç volttayken altı yüz yirmi dokuz miliamper, bir volttayken yedi yüz seksen bir miliamper ve sıfır nokta beş volttayken ise sekiz yüz on dokuz miliamper akım geçişi meydana gelmekte. Düşük voltajla yüksek akım kontrolü yapmış oluyoruz. Voltajı düşürdükçe akım geçişi artmakta, voltajı artırdıkça ise akım geçişi azalmakta ve çıkışa bağlı olan yük de buna göre değişim göstermekte. Eğer bu motorsa bu dönüş hızı artmakta veya azalmakta. Yani biz F E T'in voltaj değerini küçülttükçe motorun hızı artmakta, voltaj değerini artırdıkça motorun hızı düşmekte. Bu tabii ki üzerinden geçen akıma bağlı olarak gerçekleşmekte. P kanal bir F E T'in polarizasyonunu sizlere göstermiş olduk. Bu polarizasyonla aslında P kanal F E T'e bağlı olan yükü kontrol etmiş olduk. Yükü bir motor olarak seçtik. Motorun dönme hızını yavaşlattık veya artırdık. Bu uygulamamızda P kanal F E T ile yük kontrolünün nasıl yapıldığını sizlere göstermiş olduk.